Şeyh Şehabettin Sühreverdi Hazretleri yirmi yedi Ocak bin yüz kırk beşte İran'ın Irâk-ı Acem bölgesinin Cibâl eyaletinde Zencan'a bağlı Sühreverd'de doğdu. Hazreti Ebubekir'in soyundan geldiği için Bekri, Teymi ve Kureyşi nisbeleriyle anılır. Lakap ve nisbelerindeki benzerlik sebebiyle zaman zaman Sühreverdi el-Maktül diye tanınan Şehabettin Yahya bin Habeş ile karıştırılır. Birçok alim ve sufi yetiştiren seçkin bir aileye mensuptur. Halife Nâsır-Lidînillâh döneminde Fütüvvet Teşkilatı'nın organize edilmesi çalışmalarında öncülük eden Sühreverdi, hilafet merkezi ile beylikler arasında bazı elçilik görevlerinde bulundu. Dimaşk'a Eyyubi Sultanı El-Melikül Eşref Musa'ya elçi olarak gittiğinde çok iyi karşılandığı ve kendisine büyük bir saygı gösterildiği söylenir. Sühreverdi, Mevlana Celaleddin Rumi'nin babası Bahaddin Veled'in bin iki yüz yirmi yılında Bağdat'a gelişinde kalabalık bir halk kitlesiyle onu karşılamaya çıktı. bin iki yüz yirmi birde halifeden aldığı menşuru Anadolu Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubad'a götürdü. Bu yolculuğu sırasında Malatya'da Necmeddin Daye ve Konya'da Bahaddin Veled ile görüştü. bin iki yüz otuz birde hac için Mekke'de bulunduğu sırada Sultanül Aşikin lakabıyla tanınan mutaassıf şair İbnül Farız ile tanıştı. Bu esnada İbnül Farız'ın oğullarına ve Mısırlı Ziyaettin İsa bin Yahya el-Ensari es-Sebti'ye tarikat hırkası giydirdi. Son zamanlarında gözlerini kaybetmesine ve kötürüm olmasına rağmen müridlerin yardımıyla cuma vaazlarına çıkmaya devam eden Sühreverdi, yirmi altı Eylül bin iki yüz otuz dörtte Eskişehir'de vefat etti. Türbesi Eskişehir ilinin Odunpazarı semtinde bulunmaktadır.